Güneş ile ne konuştu? Duru'nun en yakın arkadaşı Deniz'di. Deniz bir gün evden dışarı çıktı. Yalnız başına ne yapacağını bilmiyordu. Tek başına oyun oynamayı hiç sevmezdi. Acaba Duru okuldan geldi mi diye düşündü. Güneşe baktı, tam tepesindeydi. Duru ona güneş tam tepede olduğunda öğlen oluyor demişti. O halde gelmiş olmalıydı. Bahçe kapısında Duru'ya seslendi. Gözü bahçedeki çiçeklere takıldı. Duru o sırada odasındaydı. Deniz'in sesini duyunca koşarak bahçeye çıktı. Deniz'in incelediği çiçeklere bakarak bu çiçekleri babamla birlikte ekmişti. Küçücük tohumlardı. Toprağın altından çıktılar.